Konya Büyükşehir Belediyesi Konya Panorama Müzesi ile İstiklal Harbi Şehitler Abidesi geçtiğimiz yılda yüz binlerce ziyaretçi ağırladı. Bir tarım ve sanayi şehri olarak anılan Konya'nın 10 bin yıllık geçmişiyle kültür ve turizm alanında da önde gelen şehirlerden olduğunu belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya Panorama Müzesi ile İstiklal Harbi Şehitler Abidesi'nin ziyaretçilerin en fazla ilgi gösterdiği mekanlar arasında olduğunu vurguladı. Başkan Altay, bu iki yapı da adeta Konya'mızın sembol yapıları haline geldi. Yapıldıkları ilk günden itibaren Konya'dan ve Konya dışından yüz binlerce ziyaretçinin uğrak noktası olmaya devam eden bu güzel mekanlar, ziyaret edenleri tarihi bir yolculuğa çıkarıyor. 2022 yılında Konya Panorama Müzesi'nin ve İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'nin ziyaretçi sayısı 400 bini geçti. İki tesisimizin de yerli ve yabancı misafir sayısının her yıl katlanarak artmasından büyük memnuniyet duyuyoruz diye konuştu.
Ene razi, ene razi, ben de razıyım diyor yani ve
Konya Panorama Müzesi içinde Hazreti Mevlana'nın hayatı, yaşadığı bazı sembol anlar ve 1200'lü yılların Konya'sının canlandırıldığı müze alanı, sergi alanıyla dünyadaki 25 Mevlevi hanenin maketinin yer aldığı iç avlu bulunuyor. İstiklal Harbi'nde şehit olan ecdadımızın aziz hatırası için yaptırılan İstiklal Harbi Şehitleri Abidesi'nde de başta İstiklal Harbi olmak üzere 1. Dünya Savaşı, Kore Savaşı, Kıbrıs Barış Harekatı ve iç güvenlik sırasında vatan uğruna canını feda eden şehitlerin isimlerinin yer aldığı iç avlu, Konya'nın o dönemdeki sosyal yapısını anlatan müze, tarihteki 16 Türk Devleti'nin bayraklarının yer aldığı havuzlu yol ve Gaziler Lokali yer alıyor.